Evet arkadaşlar. Ee, daha önceki bölümde sadece e, kargıyı çatmış öyle bekliyordu. Şu an e, ne yaptık? Önce çöp poşetleri ile bunu kapladık. E, çöp poşeti dar gelirse diğer bir poşetle izolabantla yapıştırıp kaplıyoruz. Komple buralarda izolabant kullanıyoruz. Burada ne demiştik? En önemli şey terazi demiştik. Şimdi teraziyi göstereceğim. Teraziyi arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Tam e, merkezinde olmasını istiyoruz. Şu şekilde. Buradan buraya kadar böyle bir ip bağlıyoruz. Sonra şu ip de buraya kadar oluyor. Bu gelen ip. Sonra üçünü birleştiriyoruz ortak noktada. Çektiğimiz zaman ortaya geliyor. Aynı şekilde aşağısı da aynı. Bu da kuyruk terazisi. Bu da aynı şekilde merkeze gelecek şekilde ayarlıyoruz. E, kuyruğu dört dört buçuk metre yapabilirsiniz. Bunun için onar santim arayla yine aynı şekilde bu şekilde ince kesilmiş e, malzemeleri onar santim arayla ikişerli ikişerli bağlamamız yeterli olacaktır. E, uçurtmamız uçmaya hazır. Teşekkür ediyoruz.